Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş'ın gündemini neden bize anlatmıyorsun, aktarmıyorsun diyenler oluyor. Ben mümkün olduğunca bilgi aldıkça da size o gündemi aktarmaya çalışıyorum. Yine elimizde küçük de olsa bazı bilgiler var. Transferle ilgili bazı çalışmalar var, gündeme gelen isimler var ve güncel konuları size anlatmaya gayret edeceğim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Şöyle kısaca size Beşiktaş gündemini anlatalım. Solskjaer biliyorsunuz sahaya indi. Görmüşsünüzdür tahmin ediyorum, haberlerden takip etmişsinizdir. Onu yardımcı antrenörlerle birlikte sahada gördük. Erling Moe ve Richard John Hartis'in antrenmanda yer aldığını vurgulamamız lazım. Antrenmanda Rafa Silva ve Immobile ile de bir ayaküstü kısa toplantı yaptı Solskjaer. Tabii Solskjaer'in bu kişileri seçmiş olması da aslında takım içerisinde kimlere liderlik görevi vereceğini de ortaya koymuş oldu. Şöyle devam edelim. Beşiktaş Atletik Bilbao maçına Avusturyalı Julian Weinberger hakem olarak atandı. 22 Ocak Çarşamba saat 18.30'da oynanacak karşılaşma. Bu bilgiyi aktaralım ve şöyle devam edelim. Serdar Topraktepe ile ilgili bir bilgi var. Onu anlatalım size. Yardımcı hoca olarak Solskjaer'in listesinde, ekibinde yer alacak bilgisi var. Nitekim bugünkü antrenmanda da yer aldığını vurgulamamız lazım. Bu bir geçiş süreci mi yoksa sürekli mi yer alacak? Şu anda çok net bir şekilde açıklama yapılmamakla birlikte Serdar Topraktepe'nin listede yer alacağı, o yardımcı hocalar listesinde olacağını söyleyebiliriz. Ve tabii ki Serdal Adalı'dan şu anda Alman scout şefleri Martin Siebert ve Edward Graf'ın açıklanması bekleniyor. Henüz şu anda açıklanmadı. Muhtemelen bu açıklamanın gecikmesi ya da ertelenmesinin sebebi Bu noktada Solskjaer'in ne düşündüğü, bu scoutlara onay verip vermeyeceği de önemli diye söyleyebiliriz. Transferle ilgili söyleyeceklerim var ama öncesinde Hasan Arat bir açıklama yaptı. Beşiktaş'ın menfaatleri için susmam gerekiyordu, sustum. Gitmem gerekiyordu, gittim diyor. Yeni hocaya başarılar diliyorum. Burada önemli olan benim için Beşiktaş'ın menfaatleridir ve ben bunu ön plana alırım cümlesini kullandı. Ve daha detaylı ve derin bir açıklama yapacağını söyledi. Bakalım, bekliyoruz o açıklama ne zaman gelecek. Hemen takım içerisinden bazı gelişmeler var. Onlardan bahsedelim. Cher Ndour. Cher Ndour'la ilgili çarpıcı bir durum söz konusu. Paris Saint-Germain bir oyuncuyu kiraya verebilmek için mutlaka elindeki oyunculardan bir tanesini kiralıktan çağırıp satması gerekiyor. Paris'te ya daha doğrusu Fransa'da Paris Saint-Germain'de bunu yapılması gerekiyor. Bu noktada niye Cher Ndour çağrılır ve başka kimin kiraya verilmesi söz konusu? O da Türkiye'nin gündemine bir süre giren, hatta Türkiye'de Galatasaray gündemini meşgul eden Kolo Muani'den bahsedelim. Çünkü Kolo Muani'yi kiralık olarak vermek istiyorlar. Cher Ndour'u da <clears throat> satmak istiyorlar. Satmaları için geri çağıracaklar. Kimler istiyor Ndour'u? Bologna, Torino ve Parma'ya verecekler ama satacaklar. Yani kiralık değil. Çünkü kiralık sayısı sınırını aşmış vaziyette. Bu noktada başka kim var derseniz Musrati'den bahsetmemiz lazım ama Musrati'ye gelen bir teklif yok. Sadece El Fatih'in teklifi var ve o teklifte yeterli bir bütçe içermiyor. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Peki yine şöyle bir bakalım takım içerisinde neler var derseniz Eyüpspor'un as başkanı Fatih Kulaksız Beşiktaş'tan Mustafa Erhan Hekimoğlu'na talip olduklarını söyledi, ilgilendiklerini söyledi. Beşiktaş'la bu konuda temasımız olacak. Kiralık olarak kadromuza katmak istiyoruz dedi. Aslında bulunmaz bir fırsat. Eyüpspor ligin gövdeli takımlarından biri olmaya aday. Dolayısıyla yani o kafa takımlarının altındaki takım böyle bir takımda eğer oynarsa kendisini geliştirme şansını da bulacak. Bir de tabii orada Arda Turan gibi bir hocanın olması da onun için avantaj. Ama bunun karşılığında Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu kiralık vermek karşılığında bir kaleci almak Berke ya da işte Ahmet Kutucu transferi Üstüne para vermek vesaire gibi düşünülür mü derseniz şu anda Fatih Kulaksız'ın açıklamalarında bu yok. Onu özellikle söyleyelim. Ama oyuncuyla ilgilendiklerini çok net bir şekilde birinci ağızdan söylediğini vurgulayalım. Peki ne tür bir transfer hamlesi yapmak istiyor Beşiktaş? Ondan da bahsedelim. Beşiktaş'ın transfer hamleleri bir sol bek net bir şekilde, bir santrofor net bir şekilde ve bir kanat oyuncusu sağ sol, hatta iki tane de olabilir, transfer etmek istiyor. Sonrası biraz da gideceklere kalacaklara göre değişecek bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Sağ kanat için belirlenmiş iki tane oyuncu var. Onları paylaşalım sizinle. Daha önce de söylediğimiz Viborg'dan Serginho. Şimdi Serginho ucuz, maliyeti uygun bir oyuncu. Yani karşılanabilir bir oyuncu. Güncel piyasa değeri 1.70, yani 1 milyon 700 bin euro civarında, 2 milyon euro bile değil. Dolayısıyla bir maaştan çıkmak bile belki de sizi o noktada transferi yapma noktasına getirebilir. Ama ikinci oyuncu yine sağ kanat için düşünülen Atletico Madrid'den Angel Correa'dan bahsediyoruz. O tabii daha bütçeli olacaktır diye düşünüyoruz. Biraz zor gibi görünüyor. Santrofor bölgesindeki durum ne derseniz, santrofor bölgesinde Onuachu'yla temaslar sürüyor. Hatta şöyle bir iddia var, İngiliz basını diyor ki Onuachu'yu kiralık satın alma opsiyonuyla verme düşüncesi var Southampton'ın diyor. Bu noktada da Beşiktaş'ın gündemde olduğu vurgulanıyor. Acaba Beşiktaş gerçekten gündemde mi derseniz, biliyorsunuz Serdal Adalı başkanlık sürecinde böyle bir santrofor planının olduğunu yansıtmıştı. Bakalım bu noktada nerelere doğru geldik, onu konuşacağız. Tom Lawrence konusunda gelişmeler devam ediyor, takip devam ediyor. Oyuncu aslında sağ ayaklı bir sol kanat da oynayabiliyor ama 10 numarada. İşte en büyük çelişki burada. Elinde Ernest Muçi gibi, Rafa Silva gibi, hatta Joao Mario gibi 10 numaraya yakın oyuncular varken Tom Lawrence acaba öncelik alır mı? Bu bir soru işareti. Ama Manchester United altyapısından yetişip Solskjaer'le birlikte çalışan bir hocanın, özür dilerim oyuncunun ihtimalinin de güçlü olduğunu söylemek gerekiyor diyelim. Ve sol bek konusunda size bilgi aktarımını yapmak istiyorum. Şimdi sol bek konusundaki durum nedir derseniz, Jaouen Hadjam şu anda en önemli isim sol bek konusunda. Transfer listesinde yer aldığı net bir şekilde söyleniyor. Young Boys'ta oynuyor. 21 yaşında Cezayirli oyuncu. Gerçekten de önemli bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim.
Bu noktada hani tercih edilir mi derseniz tercih edilebilecek bir oyuncu olduğundan bahsedebiliriz. Hemen şöyle bir isim daha var ki o da söyleyelim, hani madem gündeme geldi onu da vurgulamamız lazım. Ama şunu da ekleyeceğim. Takvim Gazetesi'nde yer aldı haber. Onun için onu da söyleyelim ki yani yanlış bir şey olmasın. Sporting Lisbon'da kadro dışı kalan ama 2026'ya kadar sözleşmesi olan bir sağ kanat o da. Hani ben en son söylememin sebebi de çok ihtimalli olduğunu düşünmüyorum. 2026'ya kadar sözleşmesi var. 15 milyon euro bir bonservisi var. Yani böyle bir sağ kanat oyuncusunu yani ne kadar düşünür ya da düşünse de ne kadar alabilir biliyorsunuz. Harcama limitleri uygun değil Beşiktaş'ın. Onun için de daha çok kiralık, satın alma opsiyonlu kiralık seçenekleri ön planda. Bu sezonda 10 maçta 3 golü var. 346 dakika oynamış. Dolayısıyla kadro dışı kalmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Beşiktaş'ın gündemini sizlere toparlamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.